Ay Haminne. Ya basıp durma şuna be. Bir de seninle uğraşıyoruz Allah'ım buna.
Ne oluyor burada? Sen kime bunak diyorsun Fadik?
Allah Allah, sana ne?
Sen ne istiyorsun benden ya?
Ben mi ne istiyorum? Asıl sen ne istiyorsun? Gene geldin konağa kuruldun diye havalanma Züleyha. Bu seferki gidişin çok acı olacak.
Çık dışarı Fadik.
Kime güveniyorsun sen? Demir Bey'e mi? Ha? Geçer kızım onun hevesi. Onun elinden kimler kimler geçti.
Ne?
Ya koskoca Çukurova'nın cümle karısı kızı ölüp bitiyor ona. Sen kimsin ki?
Çık dışarı Fadik, çık! Züleyha, Züleyha, Züleyha. Züleyha, korkuyorum. Tamam, tamam Haminem, tamam. Tamam, yok bir şey. Beni bırakma, beni bırakma. Tamam, tamam Haminem. Buradayım, merak etme, buradayım.
Sen kimsin ki dedim. Demir Bey'in elinden senin gibi 100 tane geçti dedim. Mosmor oldu. Ya yalan mı abla? Demir Bey illa Züleyha'yı yatağa alacak. Bak gör.
Kız tövbe de. Niye günahını alıyorsun adamın? Ay Demir Bey'in öyle bir şey yaptığını biz ne zaman gördük?
Ya Züleyha'nın ne kıymeti var o zaman? Kim ki o?
Allah'ım, niye bütün aptallar beni buluyor? Fadik, bak aklını başına topla. Böyle şeyler söyleme. Bir gün Demir Bey'in kulağına gider. Vallahi ben bile seni kurtaramam ha. Ay sinirimi bozdun ya. Vallahi billahi şu an sinirimi bozdun. Kalk şurayı hallet. Hadi çıkalım.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.